Kıymetli öğrencim, birinci denemenin çözümüyle ne yapıyoruz? Serimize başlıyoruz. Şimdi birinci denememizin kazanım dağılımını incelediğimizde bakın burada her denemenin başlangıcında kazanım dağılımını ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Şimdi bu kazanım dağılımındaki amacımız şu arkadaşlar. Bizim hangi konudan hata yaptıysak, mesela burada dikkat ederseniz birinci sorumuzda yanlış yaptım. Birinci sorumuz öteleme kinetik enerjisi, yerçekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisinin bağlı olduğu değişkenler ve enerji dönüşümünde toplam enerjinin korunumu. Yani sana diyor ki bak sen bu soruda hata yapıyorsan öteleme kinetik enerjisi, dönme kinetik enerjisi gibi, yerçekim potansiyel enerjisi gibi kavramlara dönüp bir kez daha bakman faydasına olacaktır şeklinde ifade ediyor. Yani tüm kazanım dağılımındaki amacımız bu arkadaşlar. Her deneme için ısrarla bunu ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Şimdi burada mesela birinci denememizde öteleme kinetik enerjisi, yani enerji ve mekanik enerji dönüşümü üzerine bir soru dağılımı var. İkincisinde elektrik yüklü cisimler arasındaki etkileşimimiz. Üçüncüsünde yaylardaki atmanın yansıması ve iletilmesi. Dördüncüye baktığımda kuvvet, ivme ve kütle kavramları arasındaki ilişki. Beşincide düzgün doğrusal hareket için konum, hız ve zaman kavramları. Altıncı örneğimiz yani sorumuz ortam derinliği ile su dalgalarının yayılma hızı ilişkisi. Son örneğimiz yani yedinci sorumuzda elektrik enerjisi ve elektrik güç kavramlarıyla ilgili olarak karşımıza ne yaptı geldi. Şimdi hemen ilk sorumuza şöyle bir bakarsak birinci sorumuzda karşımıza nasıl bir ifade getirmiş? Sürtünmelerin ihmal edildiği rayın K noktasından durgun halden harekete başlayan kayakçı L noktasına geliyor diyor. Tekrar ediyorum. Sürtünmelerin ihmal edildiği rayın K noktasından durgun halden harekete başlayan kayakçı L noktasına geliyor. Kayakçı K'den L'ye gelirken demiş, yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi değerli öğrencim bak burada kayakçının hareketi süresince kayağın üzerindeki konumunu ne yapmayacağız? Değiştirmeyeceğiz. Hocam neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? Eğer bu konumu değiştirirsen kayakçının yüksekliği, yani bulunduğu yerden yüksekliğindeki değişime bağlı olarak bir potansiyel dönüşümü gelir ekstradan. Hareket boyunca kayakçının kayak üzerindeki var olan durumunu koruduğunu dikkat ederek sorumuzu ne yapmak durumundayız? Çözmek durumundayız. Şimdi burada dikkat ederseniz mekanik enerji sistemde ne yapıyor? Korunuyor. Nereden biliyorsunuz mekanik enerjinin korunduğunu diyeceksiniz. Şuradan biliyorum değerli öğrencim bak. Sisteme sürtünmeler ihmal ediliyor. Sürtünmeden yapılan iş sıfırlandı. Sisteme dışarıdan yapılan bir iş söz konusu değil. Bu durumda bizim bir sistemde yapılan işi mekanik enerjideki değişim olarak ifade ediyorduk. Bunların hepsi sıfır olduğuna göre mekanik enerjimiz değişmeyecek, yani korunacaktır.
Bu da şu anlama gelecek. Bu cisim K noktasından, yani bu kayakçı K noktasından L noktasına gelirken başlangıçta var olan yüksekliğinden kaynaklı MGH dediğimiz potansiyel enerji L noktasına geldiğinde tamamıyla kinetik enerjiye ne yapmış olacak? Dönüşmüş olacak. Şimdi buradaki ifadeden birinci yargıda dedi ki kinetik enerjisi artar dedi. Evet diyorum, birinci yargımız doğru. Yükseklik kaybettik, potansiyelimiz azaldı. Buna bağlı olarak kinetik enerjimiz ne yapacak? Artacak. Potansiyel enerji azalır dedi. Evet diyoruz, potansiyel enerjide bir azalma durumu söz konusu olacaktır. Mekanik enerjisi değişmez dedi. Zaten en başta biz bu yargıya ulaştık. Sisteme dışarıdan aktarılan bir iş söz konusu değil. Sürtünme durumu söz konusu değil. Bu nedenle mekanik enerjisinin değişmeyeceğini ifade ettik. Ve sorumuzun doğru cevabının E şıkkı olduğunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla söyleyebiliriz birinci sorumuz için. Peki gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda yalıtkan ve sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde zıt işaretli yükle yüklenen XY küreleri dedi. Bunların zıt işaretli yüklendiğini söyledi. Yani geldin bunun pozitif olduğunu söyledin, bunun da negatif olduğunu söyledin. Şekildeki gibi konumlandırılmış küreler aynı anda serbest bırakılıyor ve birbirine doğru hareket etmeye başlıyorlar şeklinde bana ne yapmış ifadeyi vermiş. Şimdi küreler çarpışmadan hemen önceki herhangi bir anda dedi. En başa dönelim bir. Bunları bırakmaya başladığım anda birbirlerine uyguladığı kuvvet, elektriksel kuvvet burada bir kuvvet çifti olacağından dolayı daima birbiriyle eşit büyüklükte fakat zıt yönde ayrı cisimler üzerine uygulanmış olacaktır şeklinde ne yaparım? Yorum yaparım. Şimdi nesneler birbirine yaklaştıkça sürtünmesiz bir sistem, elektriksel kuvvet aradaki mesafe azaldığı için artışa geçecek büyüklük olarak. Onu biliyorum ben. Burada hemen çarpışmadan hemen önceki bir anı gözlemleme istiyor ve burada benden kesinlik soruyor. Küreler arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü her iki durumda da her iki küre için büyüklük ne yapacaktır? Sürekli eşit olacaktır. Yani burada artış varsa ikisi birden artmıştır. Bu nedenle birinci yargımız kesinlikle doğrudur. İvmelerinin büyüklüğü. Şimdi burada İvmelerin büyüklüğüne eşit diyebilmem için başlangıçta cisimlerin kütleleri hakkında bilgi sahibi olmam lazım. Soruda cisimlerin kütleleri hakkında herhangi bir bilgim söz konusu değil. Bu nedenle ikinci yargı hakkında kesin bir sonuca ulaşamam. Benden kesinlik istemiş sorunun kökünde. Süratlerine geldim. Nasıl ki ivmeyi bilmiyorsam, ivmenin bilinmediği bir yerde kazanacağım sürat değerinde, hız değerinde bulamayacağım için bunun hakkında da kesin bir yargıya ulaşamayacağımdan sorumuzun doğru cevabı ne yapacaktır? A şıkkı olarak karşımıza gelecektir diyorum ikinci örneğimiz içinde. Peki.
Devam ediyorum. Üçüncü örneğimizde. Üçüncü örneğimizde nasıl bir ifade vermiş? Atmaların yansıması üzerine bir soru kurgulamış arkadaşlar. Burada bize şunu söylüyor. Diyor ki birim kareler üzerindeki türdeş telde belirtilen yönlerde atmalar oluşturulmuştur. Telin serbest ucu K engelinde, sabit ucu ise L engelinde olup atmalar T sürede bir bölme ilerlemektedir demiş. Yani T süre geçtiğinde bu atma buraya gelirken buradaki atma da ne yapacak? Buraya gelecek. Zaten her ikisi aynı ortamda olduğu için atmaların süratleri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır diyorum. Buna göre diyor atmalar kaç T süre sonunda birbirlerini tamamen sönümlerler şeklinde bana sorusunu yöneltti. Değerli öğrencim, burada dikkat etmen gereken kısım. Bak, senin buradaki ilk yansımada bu sabit uçtan yansıyan çukur gelen ne yapacaktır? Tepe olacaktır. Serbest uçta ise tepe olarak gelen tekrar tepe olarak geri dönecektir. Şimdi her iki tepe birbiriyle karşılaştırdığında birbirini sönümleme imkanı yok. Ne yapacak? Aksine bunlar maksimum genliğe ulaşacaklar. O zaman bunların sönümlenmesi için birinin tepe olurken diğerinin çukur olması lazım. İlk karşılaşmada sönümlenme olmadı. O zaman dedim ikinci karşılaşmalarında bu sönümleme olacak. Yani buradan tepe şeklinde gelen atma buradaki L tarafına gelip sabit uçta ne yapacaktır dedim? Çukura dönüşecek. Daha sonrasında buradaki mesela gelen atma ise dikkat edersen buradan tepe şeklinde geliyordu. Serbest uçtan yine tepe olarak ne yapacaktır dedim? Dönecektir şeklinde ifademi kullandım. Şimdi atmaların yansımasına kadar mesela geçen süreç dahilindeki aldıkları yollar ve bu aldığı yolu da her bir bölmede t süre ilerlediğini kabul ettiğim için kaç t süre sonunda birbirlerini tamamen sönümleyeceklerdir şeklinde bana yorumlattığından dolayı geliyorum burada ne yapıyorum? Detaylı bir şekilde sistemin incelemesini gerçekleştiriyorum. Yani yolları ne kadar birim yol almış, bunun teyidine ne yapmak durumundayım? Bakmak durumundayım. Şimdi sistemde dikkat ederseniz bunlar, bu vatandaşlar ilk yansıma anına kadar şöyle uzun uzun bunu analiz edeyim ki hani karşılaştığında bunu görebilesin. İlk yansıma anına kadar bu vatandaş buraya 2 birim giderken bu vatandaş da buraya 2 birim gidecek. Yani 2 T'lik bir süreç ne yapacak? Engele ulaşma vakitleri olarak karşımıza gelecek. Şimdi bunların ilk karşılaşmada engelden yansıma süreçlerini incelersem 2 birim gitti.
Bir birimde döndü. Ne yaptı? Şurada her ikisi de dikkat ederseniz bu hale geldiğinde şurada ilk karşılaşmanın olması için 3T süreyi zaten ne yapmış oldum? Geçirmiş oldum. Daha sonrasında bu vatandaşların dikkat ederseniz aralarındaki mesafeye bakarak hani üst üste gelmeleri tamamıyla birbirlerinin içerisinden geçmesi demek. Mesela şu atmaya X kısmı, buraya Y kısmı dersem, buraya Z, buraya T dersem X T'nin üstüne gelmesi lazım. Z'nin de Y ile üst üste gelmesi lazım ki karşılaştıklarında maksimum genlik veya minimum genliğe ne yapabilsinler? Ulaşabilsinler. Şimdi bu sürece dikkat ederseniz şu ana kadar 3T'lik zaman dilimini geçirmiştim. Aralarındaki bu belirttiğim noktaların üst üste gelmesini deyinceye kadar dikkat ederseniz şurada ne yapacaktır? Buradaki toplam yol uzunluğuna bakarsam burada 9 birimlik bir yol olarak karşıma toplamda ne yapıyor? Geliyor. Şimdi burada benim şu noktaya gelişi tam şu orta hizaya, yani şuralara ulaşma sürecinde bunlar mesela bu atmayı şöyle ne yaptım? Buraya taşıdım. Bu atmada aynı süreçte ne yapmış oldu? Buraya taşınmış oldu ve maksimum genliğe ilk karşılaşmada ne yapmış oldular? Ulaşmış oldular. Ve bu ilk karşılaşma anına kadar, bakın dikkatinizi çekiyorum. Bu ilk ulaşma anına kadar şuraya zaten bir 3T'lik süreç geçmişti. Bakın burada da ne yaptı? Dikkat ederseniz şu noktamız buraya geldi dedik. Bu noktanın buraya gelmesi toplamda yani bunun 4T süresini geçirecek. Bunun içinde 4T bir süre geçmiş olacak arkadaşlar. Toplamda şu an dikkat ederseniz bizim 7T'lik sürecimiz oldu. Şimdi bu ilk karşılaşmaydı. Bir de bunun ikinci karşılaşma anı var. İkinci karşılaşmada bunlar birbirini sönümlüyor dedik. İkinci karşılaşma anına kadar bakın dikkat ettiğimiz vakit biri 4 birim gidecek. Yani yine aynı noktada karşılaşma gibi bir durum söz konusu olacak. 4 birim gidecek. 4 birimde gelme süresi var. 8T birimlik, yani 8 birimlik süre geçti. Buradan 8T geldi. Bir birimde burayı alması var, 9T. İlk karşılaşma 7T'de oldu. İkinci karşılaşma 9T'de oldu. Toplam geçen süremiz ne yaptı? 16T oldu. Ve geldin sen dedin ki hocam bu 16T sürede ne yapmış oldun? Karşılaşmış oldu şeklinde yorumunu yaptın bu sorumuz içinde. Peki geliyorum dördüncü soruma. Dördüncü soruda sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde durmakta olan KLN cisimlerine uygulanan net kuvvetin cisimlerin kazandıkları ivmeye bağlı grafiği şekildeki gibidir dedi.
K, L ve N kütleleri sırasıyla MK, ML ve MN olup N'nin kütlesi M kadar olduğuna göre MK ve ML aşağıdakilerden hangisidir dedi. Şimdi biz net kuvvetin ivmeye bağlı grafiğini görürsek değerli arkadaşlar, F net'in ivmeye bağlı bir grafiğini gördüğümüz takdirde grafiğin şöyle eğimine bakarız. Eğimimiz tanjant alfa. Karşı kenar ne yaptı şurası dikkat ederseniz net kuvveti oldu. Komşu kenarda ivme oldu şurası ve bu ikisinin oranı ne yapacaktır bana? Nesnenin kütlesini vermiş olacaktır. Şimdi K grafiği için eğime bakarsam 2F bölü A'dan eğim dediğimiz değer 2F bölü A'dan buna MK kütlesi dedin. Bunu L grafiği için yazdım. L grafiği için. Burada da dikkat ederseniz 2F bölü 2A'lık bir eğim olmuş oldu. Buna da ML dedim. N grafiği için incelersek, N grafiği için incelediğimizde dikkat ederseniz F bölü 2A oldu. Zaten sorunun başlangıcında F bölü 2A'nın M kadar olduğunu vermişti. O zaman ML'nin değeri M'e eşitse dedim. Bu grafiklerdeki eğimlerden ML dediğim değer dikkat ederseniz şuradaki ifadeye bakarsam ne yapacaktır burada? Çok özür diliyorum. İfadenin kendisi şuradakinin iki katı olacak. Yani bu 2M olacak. Bu vatandaşın kendisi MK ne yapacak? Var olan M'in 4 katı olacak ve gelip diyeceksin ki hocam 4M'e 2M ne? Bu sorunun doğru cevabı A şıkkı olur şeklinde dördüncü örneği de ne yapmış olacaksın? Yorumlamış olacaksın diyoruz. Peki beşinci örneğe bakalım. Beşinci örnekte nasıl bir ifade var? Kuzey Marmara Otoyolu'nda hareket etmekte olan iki araçtan K aracının göstergesi, bakın aracın göstergesi diyor, ibresi demiyor. İbre şurayı gösteriyor. Mesela burayı gösteriyor. Artık her neyse bir güvenli hız limitiyle gittiğini düşünelim. 90 diyelim mesela. Şu an bilmiyoruz da ben attım arkadaşlar. Şurada da kilometre göstergesi var. Şimdi K aracının göstergesi burada okunan değer x kilometre. Y aracında, daha doğrusu L aracına baktığımda L aracında burada okunan değerin Y kilometre olduğu gösterilmiş. Y kilometre. 1 saat zaman geçiyor. 1 saat zaman geçtikten sonra 1 saat sonra buradaki okunan değer x artı 90 kilometre olurken buradaki değer 1 saat sonra y artı 100 kilometre oluyor. O zaman ben 1 saatte aldıkları yollardan bunların süratlerini kıyaslayabilirim.
Geldim. Hangileri kesinlikle doğrudur diye bana sorusunu yöneltti. K aracının yer değiştirmesi L aracının yer değiştirmesinden küçüktür. Ben alınan yolu kilometredeki gösterge değerinden okudum. Ama hareket doğrultusu hakkında bilgi sahibi olmadığım için, yönü hakkında bilgi sahibi olmadığım için yer değiştirmeleri hakkında bir yorumda ne yapamam? Bulunamam. Bu nedenle birinci yargıyı ne yapmış oldum? Elemiş oldum. İkinci yargıda L aracının sürati K aracının süratinden büyüktür dedi. L'nin sürati K'nınkinden büyüktür. Bunu nereden anlayabilirim? L aracı 1 saatte 100 kilometre yol alırken K aracı 1 saatte 90 kilometre yol aldı. Bizim sürat dediğimiz kavram alınan yol bölü zaman. Alınan yolu biliyorum, zamanı biliyorum. Ben bunların süratlerini kıyasladığımda K'nın sürati L'nin süratinden kesinlikle küçük olacak. Dolayısıyla ikinci yargımız kesinlikle doğru olacaktır diyorum. Üçüncü yargıda L aracının yönü ile K aracının yönü aynıdır. Hareket doğrultuları, yönleri hakkında elimde bir bilgi yok. Sadece Kuzey Marmara Otoyolu'nda hareket ediyor demiş. Nereden nereye gidiyor? Hangi doğrultuda? Nasıl bir yörünge izliyor? Elimde hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Doğal olarak buradaki vektörel olan yer değiştirme, hız gibi kavramlara kesin olarak ulaşamam. Sadece ulaşabileceğim kilometre kadranından gösterilen, okunan değer sayesinde aldıkları yollar ve süratleri, zamanı bildiğim için süratlerine ulaşırım. Bu nedenle sorumun doğru cevabı B şıkkı olacak şeklinde ne yaparım? İfade ederim. Peki gelelim 6. örneğimize. 6. örnekte bize su dalgalarının yayılma hızı ile ilgili demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Dalga kaynağının periyodu artırılırsa dalganın yayılma hızı artar. Arkadaşlar bizim dalgalarda yayılma hızı dediğimiz kavram ortama bağlıdır. Ortam değişmediği müddetçe dalganın yayılma hızı değişmez diyoruz. Burada bana periyodun arttırılması durumunda dalganın yayılma hızı artar dediği için bu ifade nedir diyeceğim? Yanlıştır şeklinde ifademi kullanacağım. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalgaların hızı artar dedi. Hemen buraya geliyorum. Bizim su dalgalarında arkadaşlar, su dalgalarında derinlik arttıkça dalganın yayılma hızı ne yapar? Artar. Derinlik azaldıkça yayılma hızımız ne yapar? Azalır. Doğal olarak derin ortamdan sığ ortama geçtiğinde dalgaların hızı azalır dedi. Evet diyorum, sığ ortama geçtiği için dalganın hızı ne yapar? Azalır.
Dalga kaynağının frekansı azaltılırsa dalganın hızı azalır dedi. Biz frekans ya da periyodu değiştirerek hızı değiştiremeyiz. Ortamı değiştirmemiz lazım. Su dalgalarında da ortam değişmesi demek suyun derinliğinin değişmesi demektir. Bu nedenle ikinci yargımı da eleyip sorumun doğru cevabının yalnız 2 yani A şıkkı olacağını ne yapabilirim? Rahatlıkla ifade edebilirim buradaki örneğimde de. Peki. Denememizin son sorusuna bakarsak 7. örnekte bir elektrik devresi vermiş bize. KLMN lambaları özdeş ve üreticinin iç direnci önemsizdir dedi. Buna göre demiş yargılar vermiş. Bu yargılardan hangisinin doğru olduğunu soruyor veya hangilerinin doğru olduğunu ifade ediyor. Şimdi biz bu devrenin bir analizini gerçekleştirelim. Devre analizini gerçekleştirirken burada ne yapıyoruz? Klasik olarak harflendirme yöntemini kullanarak devredeki üreteçler ve diğer devre elemanları birbirine nasıl bağlı bunun analizini yapıyoruz. Harflendirmede mesela devrede bir noktadan çıktın, artı uçtan çıktın, çıktığın uca A dedin, önüne direnç çıkmadığı müddetçe harfini değiştirmedin, A harfiyle devam ettin ve geldin önüne direnç çıktı. Hocam iki yoldan direnç çıktı. Burada işte M de var, L de var. Hangisinden gitmemi tavsiye edersiniz? Akım kısa yolu tercih eder ama sen devreyi analiz ettiğin için uzun yolu tercih et. Bu nedenle gelip şurada L'nin üzerinden geçip buraya B diyebilirsin. Daha sonrasında şurada B dediğin kısım önüne yine direnç çıkmadığı için bak burayı da B yaptı. Otomatikman burası da ne yaptı? B harfi oldu. Ve buradaki N lambası dikkat ederseniz aynı harf arasında kaldığı için kısa devre oldu. Yani bunun üzerinden akım geçmedi. Haliyle akım geçmeyen lambanın yanma ihtimali var mı? Yok. N lambası yanmaz. Bak ikinci yargıyı doğruladım. Sonra KLM lambalarının her biri aynı harf grubu arasında kaldığı için gelip bunlara nedir dersin? Bunlar birbirine paraleldir dersin. Doğal olarak bunlar birbirine paralel olduğuna göre ne yaparsın? Dersin ki ve devrede pil de direkt doğrudan bunlara bağlı. Hocam bunların üzerindeki gerilimler birbirine eşittir. Gerilimler eşit ve özdeş lambalarsa hocam KLM lambaları eşit parlaklıkta yanar şeklinde yorum yaparsın. Burada bana K lambasının parlaklığı en büyüktür dedi. O zaman dedik birinci yargı hakkında bize yanlış söylüyor. Üçüncü yargıda KLM aynı parlaklıkta yanar dedi. Gerilimlerin eşit olduğunu bildiğimiz için parlaklıklarının da eşit olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Şimdi akılda kalsın diye ısrarla ifade edeyim arkadaşlar burada. Biz lambaların parlaklığında özdeş lambalar olduğu için direkt gerilim eşitse parlaklıklar eşit ya da akım eşitse parlaklıklar eşit diyoruz ama genel anlamda parlaklık güçle ilişkilidir. Güç kavramını da biz Akım çarpı gerilim şeklinde. Bunu hani VIP diye de kodlayabilirsiniz aklınızda kalması için. Bu şekilde parlaklığı ifade ederiz. Güçle orantılıdır. Şimdi özdeş lamba olunca V'si aynı, I'si aynı, P'ler ne yapacaktır? Aynı çıkacaktır şeklinde ifade edeceğimden sorumun doğru cevabı D şıkkı olarak ne yapacaktır? Karşıma gelecektir 7. örnek içinde. Peki senle birinci denemenin sonuna geldik. Bitti mi sürecimiz? Bitmedi. İkinci denememiz var. Üçüncü denememiz var. Bu seriyi senle sıkı bir şekilde ne yapacağız? Takip edeceğiz diyoruz. Diğer denemede görüşmek dileğiyle bu kanaldan ayrılma diyorum.